Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Körfez Batı ortaklığı ile birlikte rejim değiştirme hedefi ile yeni Osmanlılar olarak Bilad-ı Şam'ın efendisi olma hayali arasındaki potansiyel çatışmalara hep dikkat çektim. Yani Suriye krizinin başından beri aslında. Ankara'nın Suriye politikasını bir kumar olarak, bir batak oyunu olarak gördüm. Komşuya yapılan kötülüğün bumerang etkisiyle dönüp Türkiye'yi vuracağını belki onlarca kez yazdım. Suriye siyasetinin Türkiye'ye yansımalarını zaten görmeyen, hissetmeyen ya da yaşamayan kalmadı. Esad rejiminin düşmesiyle AK Parti kadroları işte gördünüz mü ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı diye üste çıktılar. Bir bakıma işte Suriye artık bizimdir demeye getirdiler. Çok baştan çıkarıcı bir söz var tabii. Bilad-i Şam'da belirleyici olmak, Orta Doğu'da söz sahibi olmaktır. Bu sözü daha sonra şuraya da getiriyorlar. Suriye'de belirleyici olursak Şam'da yapacağımız deniz yetki alanları ve enerji anlaşmalarıyla işte Doğu Akdeniz'de de denklemi Türkiye lehine çevirebiliriz. Son birkaç hafta içinde yaşanan gelişmeler evdeki hesabın çok da çarşıya uymadığını gösterdi. Birincisi Suriye'de askeri üsler kurma, yeni ordu eğitip donatma planları İsrail'in görülmemiş düzeydeki saldırganlığı ile karşılaştı ve duvara tosladı. İkincisi Yeni Şam yönetimi Doğu Akdeniz'de Rumlara arka çıkan Batı eksenini karşısına almanın bedelinin olacağını fark etti ya da fark ettirildiler. Hedeflenen deniz yetki alanları anlaşması şimdilik sürüncemede gözüküyor. Kimsenin acele etmeye niyeti yok. Üçüncüsü, Türkiye'nin Türk dünyasındaki kardeşleri Kıbrıs Rum yönetimi ile ilişkileri normalleştirerek Ankara'nın oyun planında olmadıklarını gösterdiler. Bütün bunlar Türkiye'nin Suriye ve Doğu Akdeniz'deki hesaplarının tehlikede olduğuna işaret ediyor. HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Asad el-Şeybani'nin boyunun ölçüsünü 17 Mart'ta Brüksel'de Avrupa Birliği ile yapılan zirvede bir anlamda aldılar. Şam yönetimi Amerikan sopasından kurtulmak, İsrail'in atış menzilinden çıkmak, Avrupa Birliği'nden destek almak ve Körfez'i yanında görmek için gözetilmesi gereken ne kadar çok denge olduğunu artık kavruyor. İsrail, ABD ve AB, tabii Körfez'den bazı aktörler Suriye'nin tek taraflı olarak Türkiye ile deniz yetki alanları anlaşması imzalamasına karşı çıkıyor.
Doğu Akdeniz'de enerji savaşının kızıştığı bir dönemde işte Suriye çatışmalara sürüklenmiş, Ankara-Şam hattı işbirliği zemininden kopmuş, Türkiye'de Kıbrıs Rum yönetimi, Yunanistan, Mısır ve İsrail'in içinde yer aldığı AB destekli İSMED'den, yani Doğu Akdeniz Enerji Forumu'ndan dışlanmıştı. Bu forumda Güney Kıbrıs lehine Yunanistan'ın tezleri öne çıkıyor malum. Ankara, Esad'ın gidişini Şam'la anlaşıp Doğu Akdeniz'i jeopolitik denklemi bozma açısından fırsat olarak gördü. Hemen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu işte Esad rejiminin düşüşünün hemen ardından 24 Aralık'ta bir açıklama yaptı. Suriye ile deniz yetki anlaşması imzalayabileceklerini söyledi. Türkiye'nin Suriye'de elinin güçlenmesi uluslararası alanda havayı biraz Ankara'dan yana değiştirdi. Yani özellikle 8 Aralık'tan beri bu havayı pek çok yerde görüyoruz. Avrupa Birliği son derece anlayışlı davranıyor Erdoğan'a. Amerikalılarla ilişkiler fena gitmiyor iniş çıkışlara rağmen. Yani bunun etkisini, Suriye'nin etkisini bir anlamda Batı cephesinde görüyoruz. ABD ve Avrupa Birliği kanadı yeni Suriye'de Türkiye'nin rolünü önemsiyor. Fakat bu rol Suriye'de askeri olarak üstlenme ve Doğu Akdeniz'deki denklemi değiştirme yönünde ilerlediğinde işin rengi hızlıca değişiyor. Karşı taraf alarma geçiyor. Meseleye Rum-Yunan penceresinden bakanlar var. Onlara göre işte yani Şam yani bu konuda dikkatli olmalı ve buradan hareketle onlara giden uyarıları görüyoruz. Tek taraflı olarak Türkiye ile anlaşırsanız Avrupa kapısı Suriye'ye kapanır. Yaptırımlar hali hazırda Suriye'nin belini kırmış durumda. Ayağa kalkması, düzelmesi için de tabii ki bu yaptırımların evvela kalkması gerekiyor. Yenilerinin gelmesinin de ötesinde mevcutlar zaten çok ağır. Üstelik Güney Kıbrıs, İsrail'i koruyan ve kollayan güçlerin yeni sıçrama tahtasına da dönüşmüş durumda. İsrail açısından işin bir tarafında Doğu Akdeniz'deki enerji ortaklığı var. Diğer tarafında Yunan-Rum aksıyla işte artan savunma işbirliği var. Tabii bu aksta Amerikalılar ve İngilizler de var. İsrail'i denkleme sokan enerji oyununda ABD'nin safı da her zaman bellidir. Türkiye'den yana olmadığını biliyoruz. İsrail ve ortakları enerji ve savunma konseptinde Türkiye ile Suriye arasındaki işbirliğini Sabote edebilirler. Savunma ortaklığını işte ayırıp diyelim ki sadece enerjide ortaklıktan giderlerse potansiyel olarak mümkün. Türkiye ile İsrail'in çıkarlarını buluşturacak başka formüller belki devreye girebilir. 7 Ekim 2023'ten önceki sayfaya baktığımız zaman ne görüyoruz? Netanyahu ile Erdoğan'ı yan yana görüyoruz. Enerji ortaklığı için aynı karede gayet keyifli bir görüntü vermişlerdi. Günün birinde enerji zeminine dönme ihtimali dışlanamaz koşullara göre. Bu mümkün. Türkiye işte hakkaniyet teziyle hareket ediyor. Adaların deniz yetki alanlarındaki etkisinin sınırlı olması gerektiğini savunuyor. Karşı taraf tam aksi. İşte ayrıca Güney Kıbrıs'ın yaptığı anlaşmaların Kuzey Kıbrıs'ı kapsamadığını da söylüyor Ankara. Rum-Yunan haritasıyla gidilirse Türkiye ile Suriye arasında deniz yetki alanı diye bir şey kalmıyor zaten. Fakat Suriye'nin de eninde sonunda işte enerji kaynaklarına erişim için Kıbrıs ile deniz sınırlarını belirlemesi gerekecek. Kimin tezine göre belirleyecek? Bütün mesele burada düğümleniyor. Yunan teziyle belirlerse Türkiye'yi, aksi halde AB ve ABD'yi karşısına alacak. Evet, yani son derece zor bir durum, nasıl çözüleceğini hiç kimse bilmiyor. Fakat Şam şu koşullarda hiç de topa girme niyetinde değil. Türkiye 2019'da hatırlarsanız Doğu Akdeniz'deki denklemi bozmak için Libya'da Trablus tarafıyla, Libya bölünmüş durumda malum, Trablus tarafıyla deniz yetki anlaşması imzalamıştı. Şimdi aynısını Suriye ile yapmak istiyor. Fakat bir şey hatırlatalım. Libya ile yapılan anlaşma aslında hiçbir şey değiştirmedi. Yunanistan ve Mısır bunu kabul etmediler. Etmedikleri gibi Türkiye'nin bu hamlesine karşı bir hamleyle kısmi deniz yetki alanları anlaşması yaptılar. Yani Türkiye'nin Libya ile olan anlaşmasını bir şekilde açığa düşürdüler. Bu tür anlaşmalar itiraz eden üçüncü tarafları da kapsamak zorunda, onlarla da uzlaşmak zorundalar. Aksi halde uluslararası mahkemelerde bu tür tek taraflı adımları geçerli saymıyor. Yoksa ne oluyor? Sadece resleşme oluyor. Bunun ötesine de gidilemiyor. Yani bunu bir koz olarak, bir şey gibi, yani bilek bükme hamlesi olarak görüyorlar. Ama fiilen herhangi bir anlaşma sonuç getirecek. Sonuçtan kastımız şu, yani siz anlaşırsınız, sınırlarınızı belirlersiniz, sonra da buralarda enerji aramaya başlarsınız, uluslararası şirketlerle anlaşmalar yaparsınız falan filan.
Bu aşamaya gidemiyorlar o yüzden. Ankara Suriye ile anlaşıp karşı tarafı sıkıştırmayı umarken başka yerlerden gol yemeye başladı. Türkiye'nin Orta Asya'daki kardeşleri Güney Kıbrıs'a el uzattı. Biraz sürpriz oldu. Yani aslında sürpriz değil ama yani zamanlama açısından manidar oldu demek daha doğru. Semerkant'ta Avrupa Birliği ile Orta Asya zirvesi vardı. Yani 4 Nisan'da ve burada şunu gördük. Kazakistan, Özbekistan ve Türkistan Güney Kıbrıs'ı resmen tanıyor. Üç ülke gecikmeden de Lefkoşa'ya elçi atadığını duyurdu. Tabii bu karşılıksız değil. Bu sayede Avrupa Birliği de Orta Asya ile ilişkilerini stratejik ortaklık düzeyine yükseltiyor. Ortaklık statüsü işte kazanılacaksa Avrupa Birliği üyesi olan Güney Kıbrıs'ı tanımadan bunun yolunun açılması da mümkün değil. O yüzden de Türkiye'nin dostluğunu bir kenara bırakıp Rumlarla el sıkıştılar diyebiliriz. Halbuki Türkiye Türk Devletleri Teşkilatı'na çok önem veriyor malum. Erdoğan'ın buna ne kadar değer verdiğini biliyoruz ve üye devletlerden de bir beklenti var. Kuzey Kıbrıs'ı tanımaları. Kuzey Kıbrıs 3 yıl önce Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak katılmıştı. Ama bunun karşılığı çıkmadı. Ankara Türk devletlerinden Kuzey Kıbrıs'ı tanımalarını beklerken onlar Güney'i tanıdılar. Bu büyük bir hezimet sayılabilir. Bir halk iki devlet şiarıyla gittikleri Azerbaycan bile Kuzey Kıbrıs'ı tanımıyor ama İsrail'le ilişkileri ileri düzeyde ve her gün yeni yeni anlaşmalarla gelişiyor. Yani Türkiye'yi solladılar diyebiliriz. Üçüncü mesele İsrail'le Suriye sahnesinde yaşanan kapışma. 2 Nisan'dan beri bunu konuşuyoruz. İsrail, Türkiye'nin Suriye'de askeri üs edinmesine karşı saldırgan bir tutum sergiledi. Türkiye'nin üslenmek için incelemelerde bulundu. Heyet gönderdi, üsleri bombalayarak kendince kırmızı çizgiyi çekti. Sonra taraflar işte çatışma istemediklerini deklare ettiler. Biraz gerilimi düşürmek için yaptılar bunu. Ama Ankara'nın üs edinme, Tel Aviv'in de buna izin vermeme yönündeki tutumları şu anda değişmiş gözükmüyor. Ve İsrail bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'ni de yanına almaya çalışıyor. Bu anlamda yarın İsrail için büyük bir gün. Başbakan Netanyahu Washington'a gidiyor. Yarın Beyaz Saray'da Başkan Trump'la bu meseleleri işte enine boyuna konuşacak. İran'ın nükleer programı, Suriye'nin geleceği, Gazze'deki durum üç önemli başlık. Trump Yani Trump'tan ne bekleniyor? İsrail ne umuyor? Hangi konularda destek istiyor? İran'la anlaşma çözüm değil. Boşu boşuna uğraşma. Gel birlikte nükleer tesisleri vuralım, savunma altyapısını yok edelim, bu işten kurtulalım diyor İsrail tarafı. Malum Trump savaş çıkarmak istemediğini, azami baskı stratejisiyle sonuç alacağını düşünüyor. Bunun için dini lider Hamenei'ye bir mektup yazdı. Doğrudan müzakere önerdi. Mealen dediği uranyum zenginleştirme programını çöpe atın, balistik füze programını durdurun ve Orta Doğu'da işte Hizbullah, Ensarullah, Haşdü Şabi gibi örgütlere, yapılara destek vermeyi bırakın. Yoksa silahlar konuşacak. Yani teklif tehditle bitiyor, öyle diyelim. İran ise sadece yaptırımların kaldırılmasına karşılık sadece nükleer programı konuşabileceğini, bunu da doğrudan değil dolaylı olarak müzakere edebileceğini söylüyor. Niye dolaylı müzakere istiyor? Çünkü İranlar müzakereyi beceriyorlar. Yani iyi müzakereciler ve de doğrudan müzakerelerde kaçma şansları biraz azalacaktır. Ama dolaylı müzakerelerde kendi koşullarını daha kararlı bir şekilde masaya getirme imkanı buluyorlar. Netanyahu'nun Trump'tan istediği sadece bu değil. İkinci beklentisi Gazze'nin yeniden inşa planını Filistinleri Mısır ve Ürdün'e sürecek şekilde hayata geçirmek. Trump'ın Gazze'yi Orta Doğu'nun Rivierası'na dönüştürme hayali var malum. Netanyahu da bunu etnik temizlik planına çevirmek istiyor. Bu konuda taraflar henüz aynı noktada buluşabilmiş değiller. Üçüncü talep, Suriye'de işte Türkiye'nin sınırlandırılması. Bu üç konuda İsrail'in çıkarlarını gözetse de Trump ile Netanyahu arasında yöntem farklılıkları var. Gitmek istedikleri yer belki aynı ama Amerika'nın gözettiği başka dengelerde söz konusu, bölgede önemli ortakları var. Netanyahu Suriye'de Türkiye'nin rolünü, pardon Trump diyecektim. Suriye'de Türkiye'nin rolünü takdir ediyor. Ankara'nın Şam üzerindeki etkisini Amerikan çıkarlarının temini için kullanmak istiyor. Türkiye'nin de rızasıyla Kürtleri Şam'da yönetime ortak etmeyi hedefliyor. Amerikan çıkarları böyle bir set üzerinden gidiyor. Daha önce de bir yayınımda değinmiştim. Trump Suriye'nin güneyinde İsrail'in tampon bölge kurmasına işte yeşil ışık yakabilir. Yani bunu destekleyebilir. Zaten Trump işgal altındaki Golan Tepelerinin İsrail topraklarına katılma kararını tanımıştı. Birinci döneminde olmuştu bu. Yani İsrail işgali Trump için çok da sorun değil. Bu konuda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını da ciddiye almıyor, takmıyor. İsrail İşte Suriye hava sahasında dolaşma ve vurma serbestiyeti arıyor. Kimse bana engel çıkarmasın. İşte Türkiye'nin Suriye'de üslenmesinin de bunu önleyeceğini düşünüyor. O yüzden Trump'tan beklentisi var. Trump bu noktada çıkıp işte Türkiye'ye sen kuzeyi kontrol et, İsrail de güneyi kontrol etsin diyebilir. Yani nüfuz alanları oluşsun, Suriye bir anlamda bölüşsün. Daha önce Rusya ile Amerika arasında böyle bir Fırat'ın doğusu ve batısı şeklinde bir nüfuz alanı bölüşmesi vardı. Trump İran'la uğraşırken Türkiye'yi karşısına almak istemiyor tabii ki. Ayrıca Çin'i kuşatma stratejisinde ve Ukrayna'daki barış sürecinde de Türkiye'yi yanında görmek istiyor. Bir taraftan istemedikleri şeyler de var. Türkiye'nin İsrail'e karşı İran'la aynı çizgide olmasını istemiyor. Türkiye'nin özellikle savunma alanında Rusya'ya kaymasını istemiyor. Türkiye'nin Çin'e karşı Amerikan oyunundan çıkmasını da istemiyor. Trump kendisi İsrail'in en büyük destekçisi, öyle tanımlıyor. İsrail'in muhafızı olarak görüyor kendisini ama Türkiye ile de kritik çıkarları var. Bunları da gözetiyor. Trump'ın Ankara'ya büyükelçi olarak önerdiği Tom Barrack Senato oturumunda konuşmuştu. Bu yönetimin bakış açısını da yansıtıyor. Yani söyledikleri. Dedi ki Suriye'de Esad'ın devrilmesi Şii hilalinden kurtulmak açısından hem ABD hem Türkiye hem de İsrail için büyük bir fırsattır. Yine dediği başka bir şey, Türkiye Trump'ın İran'a karşı yürüttüğü azami baskı kampanyasının en önemli ortağıdır. Türkiye Rusya'nın saldırganlığının yarattığı tehditlerin farkındadır. Türkiye Ukrayna'yı desteklemiştir. Türkiye işte Çin'e alternatif olarak gelişmekte olan pazarlarda ortaya çıkmıştır. NATO'nun değerli ortağıdır. İşte Avrupa, Asya, Orta Doğu'da vesaire stratejik bir yerde oturuyor vesaire. Barrack'ın sözleri böyle Amerikan bakış açısını yansıttığını söyleyebiliriz. Yani mesele Türkiye'nin emlak değerine geliyor her seferinde olduğu gibi. Trump da bu tür bir ortağı elbette gözetecektir. Her istediğini vermese de yani tamamen karşısına almak istemez, işine gelmez. Erdoğan'la da belki Mayıs'ta görüşecek. İki taraf işte bu şekilde Trump'la da görüşmüş olacak.
O da ölçecek, biçecek, tartacak ve bir karar verecek. Dışişleri Bakanı Fidan, İsrail'in saldırılarının Suriye'yi istikrarsızlığa ve başarısızlığa götüreceğini, bunun da bölgeye zarar vereceğini söylemişti, İsrail dahil. Ayrıca Suriye isterse İsrail'le anlaşabileceklerini de belirtmişti. Bence bu yaklaşım özünde şu önermeyi <clears throat> içeriyor. Yani siz bir müsaade edin, Suriye'yi toparlayalım. Yeni Şam yönetimi İsrail'le de barışabilir. Bu bizim için işte sorun değil. Şimdi Trump da İsrail'in 8 Aralık'tan itibaren işgal ettiği yerlerden çıkmasına karşılık Suriye'nin Abraham anlaşmalarına dahil olmasını isteyebilir. Böyle bir alvere sokabilir süreci. Elbette Cebel Şeyh dahil Golan Tepelerini unutun diyeceklerdir. Oralar önemli su kaynakları, stratejik mevziler. O yüzden İsrail hep, hep oralarda olmak istiyordu. Fırsatı yakaladı. Oraları belki unutun diyecekler. Fakat Netanyahu Suriye'de çizdiği kırmızı çizgileri Amerikan kırmızı çizgisine dönüştürürse Erdoğan'ın planlarını rahatlıkla baltalayabilir. Şu koşullarda Erdoğan'ın Trump'la restleşmeye çok mecali yok. Ekonomik olarak, siyasi olarak. Trump'ın dost sözüne bel bağlayarak işte koşulları değiştirmeyi belki umuyor. Küresel hegemonik gücün oyununda kendi alt emperyal gündemini ilerletmeye çalıştı şimdiye kadar ama kapasite sorunları var. Zaman zaman bu da yüz kızartıcı olabiliyor. Evet, bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.